Padişahın Doğan'ı yaşlı kadının evinde bulması. Din, padişahtan un eleyen yaşlıya doğru kaçan doğan değildir. Yaşlı kadın çocukları için tutmaç pişirmek niyetindeydi. O güzel ve soylu doğanı gördü. Ayacıklarını bağladı, kanatlarını kısalttı, tırnaklarını kesti ve yiyeceğini saman yaptı. Dedi, iş bilmeyenler sana bakmadılar. Kanatların haddinden çok fazlalaştı ve tırnakların uzadı. İş bilmeyenlerin eli seni hasta eder. Anneye gel, seni iyileştirsin. Ey arkadaş, cahilin sevgisini böyle bil. Cahil yolda her zaman eğri gider. Padişahın günü aramada akşam oldu. O yaşlı kadına ve o çadıra doğru gitti. Ansızın doğanı toz duman içinde gördü. Padişah inleyerek ona ağladı ve gözyaşı döktü. Dedi, bize vefa göstermede doğru olmadığın için bu senin işinin cezası olsa da, cehennemdekiler denk olmaz ayetinden gafil olarak cennetten cehenneme doğru nasıl kaçarsın? Bu bilgili padişahtan korkmuş yaşlının evine sersemce kaçana layıktır. Doğan kanadını padişahın eline sürüyor ve dilsiz olarak ben günah işledim diyordu. Ey cömert kişi! Sen iyiden başkasını kabul etmezsen o zaman kötü kişi nerede yakarıp inler? Hakkın lütfu canı suça istekli yapar. Çünkü padişah her çirkini güzel yapar. Git çirkinlik yapma. Zira bizim iyiliklerimiz dahi o güzelimizin önünde çirkindir. Kendi hizmetini yaraşır zannettin sen. Bununla suç bayrağını yükselttin. Sana zikir ve dua etme izni verilince bu dua etmekle gönlün gururlandı. Sen kendini Allah ile konuşur gördün. Bu zanla ayrı düşen nice kişi vardır. Her ne kadar padişah seninle yerde otursa da kendini bil ve güzelce otur. Doğan tekrar dedi. Ey padişahım, pişman oluyorum, tövbe ettim, yeni Müslüman oluyorum. Senin kendisini sarhoş ettiğin ve aslan avcısı yaptığın kişi sarhoşlukla eğri giderse özrünü kabul et. Tırnağım gittiyse de benimle olursan ben güneşin perçemini yolarım. Tüylerim gittiyse de beni okşarsan felek oyunumda oynayamaz. Bana kemer bağışlarsan dağı koparırım. Bir kalem verirsen sancakları kırarım.
Sonuçta vücudum sinekten aşağı değildir. Nemrud'un mülkünü kanatlarımla birbirine katarım. Sen zayıflıkta beni ebabil kuşu say. Hasımlarımın her birini fil gibi say. Fındık kadar yakıcı mermi atarım. Mermim işinde yüz mancınık gibidir. Musa bir asayla savaşa girdi. O Firavun'a ve kılıçlarına galip geldi. O kapıyı çalan her peygamber, bütün afaka tek başına üstün geldi. Nuh haktan kılıç isteyince tufan dalgası kılıç özellikli oldu. Ey Ahmet! Yeryüzü ordusu da kimdir? Gökyüzündeki ayı gör, alnını yar. Böylece bilgisizlerin uğru ve uğursuzluğu olan yıldızlar, bu devrin senin dönemin olduğunu, ay dönemi olmadığını bilsinler. Senin dönemindir. Çünkü hakla konuşan Musa senin döneminde bulunmayı arzular. Çünkü Musa tecelli sabahının doğduğu senin döneminin parlaklığını gördü. Dedi, ey Rabbim, o ne rahmet devridir. Bu rahmeti geçti, orada hakkı görmek var. Musa'nı denizlere daldır. Ahmet'in döneminin ortasından çıkar. Hak buyurdu, ey Musa, sana gösterdim ve o yalnızlık yolunu sana açtım. Zira sen ondan uzakta bir devirdesin. Ey kelim, ayağını çek, çünkü bu kilim uzundur. Ben cömerdim. Tamah o canlı kulu ağlatsın diye ona ekmek gösteririm. Anne uyansın ve yiyecek arasın diye çocuğun burnunu ovalar. Çünkü o habersiz aç uyumuştur ve annenin iki memesi sevgiyle sızlar. Hak buyurdu. Gizli bir rahmet hazinesiydim, hidayet bulmuş bir ümmet gönderdim. Canla aradığın kerametleri sana o gösterdi. Böylece onlara tamah ettin. Ahmet nice zaman dünyada put kırdı. Neticede ümmetler ey Rabbim diyen oldular. Ahmet'in çabası olmasaydı sen de ataların gibi puta tapardın. Onun ümmetler üzerindeki hakkını bilmen için bu başın puta secde etmekten kurtuldu. Şükredeceksen bu kurtulmanın şükrünü et ki seni içteki puttan da kurtarsın o. Madem başını putlardan kurtardı, sen de o güçle gönlünü kurtar. Babadan bedava miras bulduğun için dininin şükründen yüz çevirdin. Mirasçı adam malın kıymetini ne bilir? Rüstem can çekişti, Zal beleşçe şöhret oldu. Hak buyurur, ben ağlatınca rahmetim coşar, o ağlayan da nimetimi yer. Vermek istemezsem ona göstermem, gönlünü bağlayınca açarım.
Rahmetim o güzel ağlamalara bağlıdır. Ağladığında rahmet denizinden dalga yükselir.